Evet kaptan. E, iki bin yirmi beş yılı geride kalmak üzere, bugün son günü. E, siz çalışmalara devam ediyorsunuz. İki, ilk yarıyı değerlendirecek olursak neler söylemek istersin?
E, hedefimiz kesinlikle playoff. Biz en kötü ihtimalle ligi beşinci bitirmek istiyoruz. Bu hedef doğrultusunda da ilk yarıda on beş maçı tamamladık. E, sadece dört maç üst üste mağlup olduğumuz, kötü giden bir seri yakaladık istemeden de olsa. Sonra bunu tam tersini çevirip iki maç üst üste kazandık. Hedefimizin tekrar playoff olduğunu gösterdik. Asla aşağılarla işimiz yok. Biz burada birlik, beraberlik içerisinde kampı da güzel geçirerek kalan e, ikinci yarıdaki son on beş maçımızda alabildiğimiz kadar galibiyet alıp tekrar söylediğim gibi en kötü ihtimalle beşinci bitirip bu takımı playoff oynatmak istiyoruz. Aklımızdaki, kalbimizdeki tek amaç, hedef bu inşallah. Onun için de çok çalışıyoruz.
Peki yeni yıl için e, neler söylemek istersin?
E, sağlık, sıhhat, mutluluk e, tüm İslam alemi için yeni yıl herkesin kalbindeki, gönlündeki hedeflediği başarılar, istekler, temenniler.